Dolabın üstünde bir fil var. <laughs> File bakın, gördünüz mü fili? Çocuklar, Tuğrul'un oyuncak odasındayız. Şimdi bir tane oyuncağı bize gösteriyor. Onun adı Topaç. Hadi, hadi. Aa, Fatih Selim nasıl dönüyor? Gördünüz mü? Oyuncak kutusunda daha bir sürü oyuncak var. Bu kim? Bunun adı ne? Spider-Man, Demir Adam, Iron Man. Bir de bir tane daha vardı, Thor. Onları aldık, biliyor musun Tuğrul? Bize geldiğinde sana gösteririz.
Peki bu ne?
Aa, bu da Tomris İdil'in oyuncağı mı yoksa? <laughs> Bu da galiba Tomris İdil'in olmalı. Tuğrul'un yatağının duvarına bakın çocuklar, neler yapıştırmış. <gasps> Tuğrul, bunlar ne böyle? Bunları nereden aldın Tuğrul böyle? Harika olmuş. Odasını süslemiş Tuğrul. Burada da halka atma oyuncağımız var. Fatih Selim'le ikisi halka atma oyunu oynayacaklar az sonra. Acaba en çok halkayı kim atacak? Bence bu işteki uzman tabii ki Tuğrul'dur. O atar gibi geliyor bana.
Bu ne peki?
O neymiş? O nasıl bir şeymiş bakayım? Maviş bir canavar.
O şey, o tuttuğun yeri döndürüyorsun, kendisi yürüyor.
Ah, göster bakalım Tuğrul bize onu. Bak şimdi Tuğrul bize canavarı gösterecek. Aa,
Böyle bir şey oluyor.
bak bak bak, hareketlere bak, ağzını açıyor. Seni yerim, seni yerim, seni ham yaparım. Seni ham yaparım.
Yürümedi.
Yürüyemedim. Bir daha yap bakalım Tuğrul.
Şey yürümüyor.
Hı.
Normal öyle bacaklarını
Koy bakalım şimdi tekrar. Fatih Selim elini ısıracak mı? Göster bakalım. Ah. Aa, ısırdı ısırdı.
<laughs>
Fatih Selim'in elini ısırdı. <laughs> Görüyor musunuz? Burada da bir sürü oyuncak var. Tuğrul, bu kadar çok oyuncağı ne yapıyorsun? Şuralarda oyuncak dolu. Her yer oyuncak. Kutuların içi de oyuncak dolu. Zeka küpü bizde de var. Fatih Selim bütün renkleri bir araya getirmeyi başardı. Paw Patrol. <laughs> Burada var, Paw Patrol varmış. Kocaman bir robot. Adı ne bu robotun Tuğrul?
Baymax. Onu, onu biliyorum. Bu bir filmde altı süper kahraman.
Hmm. Wow, evet. Ve burada da bakın ne kadar çok. Şurada da bir karakter var.
Spider-Man.
Spider-Man. Hiç yabancı değil. <laughs> Onu tanıyoruz. Çok severiz çünkü. Ve motoru var burada. Bir tane motor görüyorum.
Şunu hareket ettirdiğinde
Ah, ışıkları mı yanıyor yoksa?
evet yanıyor.
Oo, çok iyi. Üstünde peki şoförü var mı onun? Hı?
Şoför bir şey takmaya çalışıyor ama oturmuyor.
<laughs> Aa, Fatih Selim, Kaptan Amerika. Kaptan Amerika onda da varmış.
Şu ne?
Batman.
Yarasa mı bu?
Batman.
Batman. Oo, uçan Batman.
Peki bu ne? Onu böyle gözüne tutuyorsun.
Hı.
Bak şöyle gözüne tut.
Tut bakalım.
Aç aç bir gözünü.
Aç gözüne bak içine doğru.
Gördün mü?
İçinde ne var Tuğrul?
İçinde böyle şey e, güzel renklerden oluşan bir şey var.
Biz de bakalım şuradan. Aa, yaklaşınca ben de renkli renkli bir şeyler görüyorum içinde. Çok iyi. <laughs>
Bir de bu çubuk var. Bunu e, şöyle yan tuttuğunda bu çubuklar böyle aşağı düşüyor.
Hı. Hı.
Çevirdiğinde de yeni renkler de oluşabiliyor.
He, çok güzel, ilginç. Burada bir denizaltı var. Aa, penguen denizaltısı mı bu? <laughs>
Bu bir, aslında bir dürbün.
Dürbün. Bu kim?
Ha, bu.
Bu kim?
Yani Scooby-Doo'daki şey, Shaggy.
<laughs> Burada da ne var?
Minyon.
Minyonlar var. Tuğrul çok güzelmiş oyuncakların. Çok beğendim.
Bir tane de ejderha var.
<gasps> Ejderha. Ama sevimli bir ejderha bu. <laughs> Çok sevimli.
Hadi kapışalım.
Hadi kapışın bakalım. Fatih Selim kapışmayı çok sever. <laughs> Fatih Selim ve robot Spider-Man kapışıyorlar. <laughs> Çocuklar siz böyle oynayın, tamam mı? Çok güzel vakit geçirin. Burada bir sürü oyuncak var. Fatih Selim buraya gelmeyi çok seviyor. Çünkü Tuğrul'un oyuncakları çok güzel. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.